Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tarafını seç. Yani hangisini tercih edersin? Güzel şeyler var, kötü şeyler var. Bugün yazın yanımda kuzenim var.
Merhabalar. <laughs> Yine ben.
Hemen buradan başlayalım. İlk sorumuz. Hangisini tercih edersin? Kişisel bir şefe sahip ol, kişisel bir hizmetçiye sahip ol.
Bence hizmetçi.
Bence şef.
Bence hizmetçi yani. Hizmetçi hepsini yapıyor. Şef sadece yemek hazırlıyor.
Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Wow.
Yanlış seçtik.
Yemin et.
Şef daha fazlaymış. Bakalım ne geliyor. Aa, telefon. Alo. İsmim İbrahim Yılmaz.
Sesi açsam.
Aa!
Sesi açsana oyunun.
Neyse devam edelim. Şefmiş. Bak dedim ben sana.
Yazıklar olsun ya.
Şimdi aradaki farka bakalım.
Ama hizmetçi daha iyi.
Şimdi aradaki farka bakalım.
Oylar. Oha.
13 milyon 7 milyon. Kapanırsa bugün burası. Ha. Parkurumuz var hemen burada küçük. Taco Bell mi? Chipotle hiç duymadım.
Biber.
Taco Bell'de yüksek ihtimal pizza şeyiydi galiba. Evet.
Takoçan.
<laughs>
Takoçan. Kapanırsa heh. Çıkarttık.
Evet, devam ediyoruz. Aa, 42 dakika 15 saniye.
Oo.
18 dakikada mı? Abo.
Ne?
Marshmallow yağmuru mu? Bonibon yağmuru bence.
Bonibon bu arada. Net.
Bonibon böyle çikolatadır. Yes. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Sen oy versene.
Verdik ya.
Buraya tıklayınca evet.
Evet, burada çok zorlu bir parkurumuz var.
Uy. Tabii oğlum.
Yeter artık. Galiba buraya. Yok.
<laughs>
Evet. Üçüncü, dördüncü, beşinci bence
Su kaydırağı, hızlı tren. Hızlı tren. Ama su kaydırağı daha fazladır.
su kaydırağı. Her yerde aqua park var. Yes.
Yani çok da birbirine uzak değilmiş.
O ne la? Neyse. Allah, nereye geldik? Kandırıldık usta ya.
Tezgah tezgah. Bu ne yazıyor lan?
Seçtiğiniz ilk slide oyununuz olarak sayılır ve tüm diğer oyuncuların oyununa eklenir. Ne diyorsun ya?
Tamam kardeşim.
Harbi.
Evet. Abu. Tamam.
Yan odayı görüyorsun.
Hangisini tercih edersin? Ekstra parmak, ekstra... Ha. Ekstra elde mi parmak olsun, ekstra ayakta mı parmak olsun?
Elde bence.
Bence de.
Şey, esrarengiz <laughs> kasaba.
İyi bak. Oo. İki kat, iki katı. 2,5 kat falan yani. İyiymiş. O. Burada da görüyoruz oğlum, bu ne?
Futbol diyorum ben.
Spor soccer deniyor diye biliyorum ben. Bence soccer. O.
Aa, futbol deniyor.
<laughs> İkisi de futbol olması şaka.
Evet, burada çok zorlu bir parkurun ardından devam ediyoruz.
Uy.
Şimdi hiç burnunu karıştırdın mı? Evet.
Bilemem. Ben hayır diyorum.
Ben dürüst olacağım.
Ben hayır.
Abo.
Oo.
Bu ne? Koltuk. Merhabalar. Bu ne oğlum?
Merdivenlik olduk.
Ama harbi backrooms'muş bu ne?
Oo.
Zaman makinesi ışınlanma mı?
Işınlanma bu arada.
Işınlanma.
Işınlanma, ışınlanma. Böylece senin yanına daha hızlı gelebilir mi?
Oy. Allah görmemiş.
Oy. Bakalım kaç dakikada bitireceğiz.
Nereden gideceğiz lan? Ha.
<laughs>
Hoppa.
Sıcak, soğuk.
Soğuk. Bence soğuk.
Sıcak. Bence sıcak daha fazla. Ama sen bilirsin.
Ya da vazgeçtim, sıcak.
Oğlum soğukta donarsın, sıcakta ne güzel ya.
Dondur. Ya nasıl soğuk ya?
Nasıl ya?
Dondurma var, havuz var, parti var. Disco disco. Allahu Ekber. An. Öldür öldür. Ben kaçtım ki. Ya oha, nereden başlattı ya? Öyle olsun.
Oğlum arkada kal. Diğerinde. Solda. Soğuk.
Soğukmuş.
Bakalım oylar ne kadar.
Şu ana kadar sadece 2 yanlışımız oldu. Bence iyi gidiyoruz. İyi, çok da bir fark yokmuş. 3 milyoncuk.
Cuk.
Abo, Burger King.
McDonald's mı Burger King mi? Bence de Burger King.
Ama bence
Aa.
herkes McDonald's'ı seçti. Herkes McDonald's'ı seçmediyse ben ne bir şey bilmiyorum.
Burger King.
Ama bir
Bakalım dur bekle.
şu adamın gelmesini bekliyorum. McDonald's'tan geçti. Biraz daha bekle. Azıcık kopya. Az acıcık. McDonald's'mış. Bakalım Arda kaç? Oo, ama Burger King daha iyi be.
Oy. Burger King daha iyi brother.
Burger. <laughs>
Burger. Aa adam buradaymış. Yakaladık la adamı. Kardeşim düz yürüyeceksin oğlum.
Evet, şu ana kadar krep mi waffle mı?
Oy.
Bence krep.
Krep. Krep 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 krep.
Hop.
Krep. Yes.
Yes.
Oy.
Orada iki katı iyidir. De.
Nereden gideceğiz?
Koşma yok mu ya?
Yok ya. Evet, çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Şu an iki yanlışımız var diye biliyorum. <laughs>
Evet, iki yanlışımız var. Ben üstte yanlış sayacı koyacağım.
Oo, bu hot dog mu cheeseburger mi?
Cheeseburger.
Cheeseburger.
Ben üstte yanlış sayacı koyacağım bu arada. Sıcak köpek.
Eyvallah. <laughs> Ama hot dog yani, adam haklı. Bence.
Sıcak dog. <laughs>
Şimdi en küçük kardeş mi, en büyük kardeş?
En küçük kardeş, en büyük kardeş.
En büyük, en büyük. Bence.
Ne? Ne?
Ne?
Abu Foxy geldi. <laughs> Oy! Ah be.
Ya hocam hile var. Ekstra boost basmış bana.
Yoksa sen alırdın onu.
Bence de. Hop tek hop tek oynayalım. O yana da bu yana da.
Ayıp ayıp söyleme. Telif yiyeceğiz. En küçükmüş. Yazıklar olsun. Ben en büyük olmayı isterim.
Oo, neredeyse iki kat.
Oo, neredeyse iki katı.
<laughs>
Oy. O ne? Para mı? Zeka mı?
Zeka.
Para.
Ya zekalı olunca para da geliyor yani işlerden hani. Burada atlanır mı? Allah!
Neymiş? Ama bence herkes parayı seçti. Ne?
3 katı 3.
Uy.
Bunun çıkış olduğunu söylüyor. Test. Aa, çıkış, yes.
Hayır. Bence değil. Bence değil. Yalan.
Çıkış.
Of ya.
O 3 tane şık geldi.
Ünlü enstrüman. Gitar.
Piyano, piyano.
Gitar. Gitar.
Görürüz.
Gitar. Gitar. Gitar.
Görürüz.
Ne?
Arada da çok bir fark yokmuş be. En iyi he? Ha, bu.
Ha, en iyi bu ortadaki bu arada. Ortadaki.
Biz Müslümanız elhamdülillah ha.
Uf.
Küp, hile, küp.
Küp hilal. Kü hilal. He, en iyi.
Au.
Küp küp.
Heh, iyi bak.
Oy.
Oo, çok fark var.
Nugget.
Aşağı mı atlayacağız?
Oy. Allah. En iyi, en havalı.
<laughs> Çık.
Dur. Büyük büyük beyaz.
Bence büyük ağızdı.
Bence büyük.
İyi bak.
Oy.
Hop, merdivenden çıkmayacağız buradan. Etiketi oynamıyor. Ha? Karanlıkta yapabilebilecek en kötü şey.
Ürkütücü müzik çal. Yapabilecek en kötü şeydir.
Bir su molası verelim. Devam ediyoruz. Aba bu ne? Buradan mı çıkacağız?
Baba bu ne baba? Yok ya. Bence kesin buraya geri geleceğiz.
<laughs> En işe yaramaz anahtar.
Pause break.
F12.
Hayır oğlum, pause break.
Ne yapıyor?
Hiçbir işe yaramıyor işte.
Bakacağız.
Herkes buna verdi çünkü. Nasıl? Merhaba abi. Kolay gelsin.
Yer arkadaşı çeşme ona çok çok ya ne? Ne oluyor bu ne ya?
Ya bence pause break. Oğlum ne işe yarıyor ki ya? Hiçbir işe yaramıyor. O zaman scroll lock değil lan.
Şey.
Ha şey tamam. O zaman F12. Ama oğlum pause break.
He?
Scroll lock mu?
Onu klavye açıyoruz ama ışığını.
Hay.
Hani?
Şurada hani ışıksız klavyeler. Senin ışıklı. Işıksızlar da hiçbir kimse kullanmıyor.
Işıklı kullanın, zengin olun la. Allah Allah. Motivasyon.
<laughs> O zaman pause break ile scroll lock neredeyse aynı olabilir bu. Abi baksana dediğim gibi. En iyi sebze.
Havuç, brokoli, o ne?
Mısır.
Mısır sebze mi?
Mısır, mısır, mısır. Sebzeymiş galiba. Mısır. Mısır hocam, mısır.
Ben brokoliyi kimse seçmez bence. Hadi. Yes.
Oy.
Sağ. Her zaman sağ. Düz de olabilir. Allah. Sudan buz.
En iyi Japon balığı.
He? Kuyruklu yıldız.
Kuyruklu. Yanlış. Doğru.
Oo, bu nasıl şekil ya? Gözlük gibi.
Karambite benziyor. Ciddiyim. Öğle yemeği.
En iyisi hangisi? Öğle yemeği, akşam kahvaltı.
En iyi yemek. Kahvaltı.
En çok orada yiyorsun. Akşam iyi de az. Ne? O zaman akşam.
O zaman öğle yemeği. Uy bu ne lan?
What?
Ay.
Anime.
Çok iyi yapmışlar. Çok komik.
Yani çok güzel yanlışlarımızla devam ediyoruz. O zaman akşam yemeği ya. Bence.
Bence öğle yemeği çıkacak.
Hadi bakalım.
Öğle yemeği. Bence kesin oylar neredeyse aynı. Skibidi toilet.
Ben bir şey yapmadım sana. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ah be.
Ya o hile var hocam.
Skibidi toilet.
Şik. Bir toilet.
Toilet. O zaman öğle yemeği. Bu da çıkmıyormuş değil mi? <laughs>
Gizli bir kapı varmış. Aynen neredeyse aynı kahvaltıyla.
Evet.
Oğlum bu da harbi Backrooms. Bu ne ya? Öf yeter. Kafam sıkıldı. Lego bloğu. Ha, çıplak ayakla üzerine basılacak en kötü şey.
Lego Blue. Arı kovası içi boşsa hiçbir şey olmaz.
Bence arı kovanı. Hayvan öldürmüş oluyorsun. Ne?
Ha! İçi boşsa hiçbir şey olmaz çünkü basarsın sadece. Kabuğuna basıyorsun. Arı kovanın. Bu ne lan? <laughs>
Oh man, hile. Reportlarım ben.
Uzaktan öldürüyor hile.
O zaman Lego Blue. Blue.
İşte ben de onu diyorum.
<laughs> Lego Blue.
Karpuza bassan da bir şey olmaz.
Karpuza mı?
Kaktüs müydü o? Karpuz resmi vardı onda.
Yes, çıkış. Bence dört ışıklar gelecek. Evet.
Oy, oy bu şey değil mi ya? Backrooms'taki sesli canavar.
Evet.
En lezzetli çörek. Donat.
Evet. En lezzetli çörek.
En lezzetli donut. Donut, donut.
Tamam. Bence çikolatalı.
D. Çikolatalı.
Çikolata num num. Çok güzeldir.
Hmm.
Bence değil. Evet ya. Kesin çilekli.
Ne? Ne? Obo!
Obo! Hocam hile
Kafasını soktuğu gibi öldü.
da abartmış hile. O bence gökkuşaklı.
Bence sade olan ya.
Bence gökkuşaklı.
Değil bence. Bence ilk baştaki sade olan. Çünkü
Allah korktum. Selamünaleyküm.
Gelemiyor. Akıllı çay var.
Ya bardağın olmadığı için.
Ya bence sade sade sade.
Sade bu mu?
Ha o.
Çilekli.
Üstünde hiçbir şey yok. Ben ondan sade demiştim ama. Allah Allah.
Sonuncu da bildik. Mükemmel mükemmel.
Mükemmel. Ben bunlara yanlış söyleyecekmişim. Siren Head.
Daha nereye gelmeye çalışıyorsun acaba ya?
O zaman C. O zaman E. Ya D ile yakın bu.
Oo. En iyi cips.
En iyi cips. Doritos.
Doritos.
Doritos. Doritos. Doritos.
Tostitos ne oğlum? İlk defa duydum harbi.
Doritolar. Doritolar. Ne? Ne?
Aa.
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 Tezgah bu.
Geçtik mi? Aa. <laughs>
Tezgah. Tezgah.
Cheetos o zaman.
Cheetos.
Bunlar ne oğlum? Fritos ne? Tostitos ne ya?
Totitos.
Cheetos'tur o zaman.
Cheetos.
Ne? Sizin ben damak zevkinizi var ya.
<laughs> Harbi oğlum. Abu.
Tostitos'tur o zaman. Totitos muydu? Öyle bir şeydi. Değil mi? Bence o. Ya, Fritos ne oğlum?
Bence de o.
Fritos ne ya? Tostitos.
Fritos'u ilk defa duyuyorum ben.
Tostitos'u bir kere duymuştum galiba.
O ne?
Evet. Çok garip bir şey.
En iyi sezon. Yaz.
Yaz.
Yaz. Yaz.
Yaz kızım.
Yaz. Yazmıyorum, ne yapacağım?
Kesin kıştır var ya. Evet.
Ne? Ne? <laughs> Oo.
Oo, IShowSpeed olduk.
Dragi. <laughs> Kış.
Kış o zaman. Başka bir şey olamaz. Bahar olacak hali yoktu bence. Oh.
Oh be. Ya neredeyse aynı. Bana ne hocam ya.
Oo, harbi ya. Nereden gideceğiz ya?
Arkada kaldı bence.
Burada. Burada merdiven var.
Hey ben göremiyorum.
Kayacağız kayacağız.
Uy.
Yeşil. En iyi AI oluş.
En
Oo, oğlum bu soru güzelmiş. Bu ne oğlum, tövbe.
Bence C.
Niye aynı adamdan iki tane var?
Bence C.
Bence A.
Yes.
Uy, C de fazla oy almış.
Öf, buradan geçelim işte, bırak ya.
En iyi ahır hayvanı.
İnek.
İnek. Eti de güzel.
Evet, ya da tavuk.
Tavuk da hani şey.
Oy tekte.
Tavuğun da beslemesi kolay.
Domino's.
Küçücük.
Domino's. Dominolar yazmış. <laughs> Domino's.
Reklam değildir. <laughs>
Ne diyor?
Uy.
Aa, çıkış. Kesin beşlisi çıkacak var ya.
Bağırma oğlum ya.
Evet.
Aa.
Beşli çıkacak. Net. Aa bitti. Aa bitti.
Bitti mi?
Bence bitti.
Cidden mi?
Bitti.
Bu kadar mıydı?
Oğlum nereden gideceğiz?
Diğer yoldan.
Buradan neymiş?
Diğer <laughs> yoldan çok açıklayıcı.
Acıklayıcı.
Açıklayıcı. Uy.
Abo!
Abo. 4 5.
En iyi köpek ırkı Beagle.
Husky, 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 husky.
Sonra Beagle.
Tamam. Kurta benziyor.
Abo.
Yes.
Yeşil.
<laughs> Beyakli'ye bak.
Of karı.
<laughs> Bigli.
Sen benim orada yürüyüşümü gördün mü?
Gördüm. En iyi kurabiye.
En iyi kurabiye. Oraya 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 oraya.
Çikolata parçası. Oraya. Aa, oraya varmış.
Aa, ya da şey de olabilir ya.
Çikolata parçası.
En başta kurabiye adam vardı.
Abu.
Abo.
Abu. Ya, öldüremezsin. Hile. Hile banlayın.
Yeşilden devam.
O zaman çikolata parçası da olabilir biliyor musun?
Bu bence.
Ya, zencefilli olmazsa çikolata parçasını derim. Çikolata parçası. Net. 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 Abu.
Allah! Kaç. Nereye gidiyorum? Yeşilden devam aga. Hop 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 hop. <laughs>
Michael Jackson. Çikolata parçası.
Yulaf ezmesi ne ya öyle?
Ben ta ilk başta dedim ya. Uy. Düz düz. Sonra.
Düz. En iyi şapka.
Uy. Kovboy.
Kovboy.
Kovboy, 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 kovboy.
<laughs>
Kovboy, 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 kovboy. Ne? Sumola. Abu. <laughs> Lan.
Ana!
Oy!
Oy!
Oy! Ah be! Double fake.
Tabii oğlum.
Sence?
O zaman üst şapka. Ya da mezun şapkası.
Mezun şapkasını seçen varsa ben oyunu bırakırım.
Ama okul bitiyor ya.
Demiştim.
Ne güzel işte. Ha, aa, Huggy Wuggy.
Gay.
Aa, merhabalar.
Selam. Allah!
Onu <laughs>
Gölgesini gördüm.
Üst şapka. Biz bunu denemedik değil mi?
Denemedik.
O zaman beyzbol şapkası.
Abi
Bak yine Pennywise geldi. Onu abi üstüne bir şey düştü ama. Sen niye geliyorsun?
o zaman
Fedora ise yandık.
burada toplam 4 yanlış yapmış olacağız. Sadece bir.
Oh be.
Ha iyi. Bak sonra üst şapka. Yok, mevzu şapkasıymış.
Oo. En iyi insan anlayışım ne?
Vizyon.
Görmek.
Yani görsen en iyisi görmek bence.
Yes.
Yes. Kolaydı.
Arada bayağı bir fark ya.
Fark ya.
<laughs> Fark var ya. Cezan şarkısı aklıma geldi.
Hayır, sakın söyleme.
En iyi yumurta türü. Omlet. Sandviç mi? Bu ne be? Ya omlet ya da çok kolay.
Sandviç, yumurtalı sandviç. Omlet bu arada, omlet, omlet, omlet.
Bir şey bu niye böyle? Çok mu fazla ya da çok mu az? Dışlamışlar.
Omlet bence.
Dışlamışlar. <laughs> Abu.
Abu abi cam köpüğü yaptırsana.
Aa!
Uy.
Güzelmiş lan.
Güzel yapmışlar.
Ben bunu ayakta alkışlıyorum.
Ben oturarak alkışlıyorum. Hiç kalkamam.
<laughs> Burada yeşil var mı?
Üşendim.
Yok.
O zaman çok kolay.
O zaman ne olur bu ne olur? Yes.
Yes. Omlete bak.
<coughs> İyi.
<laughs>
Bitti. Ya yeter artık.
Ne alaka?
Aa bu ne? Kesin bizi aşağı düşürmeyecek. Aha exit.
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 Don't go.
Don't go, gitme.
<laughs> Squid Game. Abu.
P başarıda endişelenmeye başlamış.
24 dakika iyi bence.
Yeniden doğum oyna. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Güzel seçimler yaptık. Lütfen siz de seçimlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye.